Kastamonu'da akıl almaz olay. Kastamonu'nun Abana ilçe sahilinde güneşlenirken devlet su işlerine ait paletli kepçenin altında kalarak hayatını kaybeden kadın. Abi çok boktan bir ülkede, çok pahalı, dünyanın en pahalı ülkesinde inanılmaz kalitesiz, inanılmaz insan hayatının ucuz olduğu bir hayat yaşıyoruz. Ve nasıl öleceğimiz belli değil. En ilginci de o yani. Aslan saldırabilir Manavgat'taki gibi. Üzerinizden kepçe geçebilir güneşlenirken sahilde. Kastamonu'da olmuş bu olay. Taşköprüpostası.com'dan okudum bu arada haberi. Sarımsağın merkezi. Geçenlerde, geçenlerde dediğim çok oldu da bir tane video izlemiştim. Bir tane adam evindeki eski kanepeyi artık değiştirmek istiyor. Yenisini almış. Kanepeyi pencereden dışarı atıyor. Evin penceresi de şeye bakıyor. Aşağıda kaldırıma bakıyor. Bir metre ötesinde kaldırımda yürüyen adam var. Yani bir metreyle kurtarıyor adam kanepenin altında kalmaktan. Saçma sapan bir yerde yaşıyoruz. Gerçekten insan hayatı çok ucuz. Ama mesela o Manavgat'ta kaçan aslanın olduğu hayvanat bahçesine git. Bilmem kaç euro para verirsin içeri girip gezmek için. İçeri girdiğinde görürsün ki yani hayvanlar öyle kendi halinde. İsteseler kaçabilecek durumdalar. Bak okuyorum burada bir tane yorumdan. 2 ay önce yazılmış. Yani bu 2 ay önce yazıldığına göre bunu yazan kişi anlamış durumu. Bir puanı bile hak etmeyen bir işletme. Hayvanlar resmen ölüme terk edilmiş. Atların ne suyu ne de yemekleri var. Asla güvenilir bir yer değil. Koruma bariyerleri hep yırtılmış ve kırışmıştı. İsteyen hayvan çok rahat kaçar. Zaten yanımda bir kişiye maymun saldırdı. Kocaman yere ayıp olmasın diye bir iki hayvan koymuşlar. Onlar da açlık susuzluktan perişan olmuş. Alınan ücreti hak etmiyor. 50 liralık işletmeye 400 TL gibi bir paraya girip hayvanların can çekişmesini izliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Acilen kapatılması gereken bir yer. Bu hanımefendiyi lütfen devletin denetleme ile ilgili bir kuruluşuna yerleştirin. 2 ay önceden Manavgat'ta olacak olayı söylemiş bize. Şimdi şöyle, hayvanlar tamam resmen ölüme terk edilmiş, doğal seçilime bırakılmış. Biz insanlar da öyleyiz. İnsanları da ölüme terk etmişler. Yani 3 kuruş para veriyorlar. Köleleştirilmiş bir düzende çalışıyor herkes. Asgari ücret falan zaten açlık sınırının altında, hiç bahsetmeye gerek yok ama asgari ücret aslında diğer daha böyle kalifiye insanlarla karşılaştırıldığı zaman çok yüksek bile. Kalifiye insanlar çok az para alıyor. Herkes asgari ücrete yakın bir şey alıyor zaten Türkiye'de. Ve o asgari ücret de açlık sınırının altında. Ve milletvekilleri vesaireler de ömür boyu emeklilik maaşı alıyorlar. Atıyorum meclis lokantasından 3 liraya 5 liraya istediği şeyleri yiyorlar. Yesinler de yani bedava yesinler. Ne gerek var bu kadar milletvekiline? Zaten bir tane adam yönetiyor bütün ülkeyi. Her neyse. En azından aslandan kurtulabiliyorsun ya. Aslanın boynunu sıkıyorsun. Ne bileyim aslanın üstüne 5 litrelik bidon fırlatıyorsun. Bir şekilde hayatta kalabiliyorsun. Ya dozer saldırsaydı o adama. Dozer saldırısından kurtulamamış Kastamonu'daki kadın. Ve yani Güneşlenirken ya. Sahil kenarında, deniz kenarındasın, güneşleniyorsun. Dozer de niye oradaymış biliyor musun? Temizlik yapıyormuş. Her yer tertemiz. Bir orası kaldı temizlenecek sahil kenarında sabah. Kadın dozeri fark etmiyor, dozer de kadını fark etmiyor. Nasıl bir iş oluyorsa. Şaşırıyorum artık. Yani Türkiye'de nasıl ölünür? Yani kalp krizinden ölmeyeceğiz herhalde. Ya dozer ezecek, ya başımıza taş düşecek, ya yolda yürürken sokakta karşımıza ayı çıkacak, aslan çıkacak. Böyle değişik bir yerdeyiz. Ve böyle abuk sabuk bir yerde inanılmaz pahalıya yaşıyoruz ya. Bir arabanın benzini, benzin deposu 3000-5000 liraya doluyor. Ne dolmuyor 3000-5000 liraya? Nereye doluyor? Tatile gitmeye kalksan orada da şey olabilirsin. Yani biriyle kavga edebilirsin. Abuk sabuk işletmeler her yerde. Bugün Dünya Tütünsüzlük Günü müymüş neymiş? AK Parti'nin yaptığı tek güzel iş sigarayı yasaklamak. Başka da hiçbir şey yok yani. Ülke kendi halinde takılıyor. Herkes kafasına göre. Biraz bir şeyler söyleyeni de şey yapıyorlar hemen. Silivri soğuktur. Yani Silivri soğuk da dışarıda da aslan yiyor seni. Ne fark edecek? Ya da dozer eziyor yani. En azından cezaevinde dozer ezmez.